Denizlere, doğaya atılan plastik yıllar boyunca güneşin altında çok küçük parçalara ayrılıyor. Denizde özellikle şu an Türkiye'nin iki katı büyüklüğünde plastik adaları var. yedi tane plastik adası var. Seneden seneye bunlar bazen yediden ikiye kadar düşüyor. Ama boyutu iki Türkiye yüz ölçümü boyutu şeklinde.
Bodrum Belediye'mizle Milas Belediye'miz ortaklaşa iki kardeş belediye. Sağ olsun Bodrum'dan e, misafirlerimiz var. E, Temizlik İşleri Müdürlüğü'nden. Bizim Temizlik İşleri Müdürlüğümüz birlikte böyle bir farkındalık eylemi yaptık. Hem denizimizi temizledik hem de sizlerin bu konuda sizlerin bu konuda duyarlı olması konusunda bir küçük, küçük bir etkinlik yaptık.
Başkanımız Ahmet Aras Bey katılamadı yoğun programından dolayı. Ee, Milas Belediyesi ile yaptığımız bu işbirliği içerisindeki bu çevre temizliği için bir teşekkür belgesi hazırladık biz. Sizlerin huzurunda Sinem Hanım'a vermek istiyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Başta Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'a ve Temizlik Birimi Müdürlerimize, tabii bu arada Başkan Yardımcımız Tayfun Bey'e ve tüm ekibine çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok güzel bir etkinlik oldu. İki kardeş belediyemizin böyle önemli bir konuda, çevre duyarlılığı konusunda böyle bir etkinlik yapması bizim de e, hoşumuza gitti. Bundan sonra daha değişik etkinliklerde birlikte olmak dileğiyle çok teşekkür ederim.
İnşallah başkanım. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.